Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her pazar bir tane deste alıp bu desteği her yönden incelemeye çalışıyoruz. İşte destenin tasarımı olsun, kullanışlı olsun, handlingi olsun, ulaşılabilirliği olsun vesaire gibi derinlemesine fikirlerimizi söylemeye çalışıyoruz. Bugün de bu doğrultuda konuşacağımız deste Bicycle Foil Back Cobalt destesi. Bu deste Bicycle'ın en eski destelerinden biri. Destenin özelliği de kartların da arkasının tıpkı kutu gibi parlak olması. Zaten birazdan önce tasarım, daha sonra diğer özellikler olarak karşılaştırıyor olacağız. Ama bu deste çıktığı zaman bir de Bicycle Foil Back Crimson isminde kırmızı versiyonu vardı. Daha sonrasında bu iki deste sadece isim değiştirerek yerine Bicycle Metalux'e bıraktı. Metalux'un da farklı farklı renkleri var. İşte altın gibi, gümüş gibi farklı farklı renklere sahip. Ama destenin orijinal hali, daha doğrusu ilk çıkmış hali bu ve bunun Crimson olan dediğim gibi. Şimdi dilerseniz her zaman yaptığımız gibi önce tasarımla deste incelemesine başlayalım. Her hafta yaptığımız gibi yine tasarımla başlıyor olacağız ve önce kutu tasarımını gördükten sonra kartların tasarımını konuşuyor olacağız. Bicycle Foil Back Cobalt diyor. Parlak, aynı sırt dizayn gibi, kutu arkası gibi ve kartların arkası gibi. Air Cushion Finish Made in USA ve Metalux yazıyor burada. Yukarıda Poker Size, Cobalt Face. Normalde burada Standard Size, Standard Face yazar. Alt kısma geçtiğimizde destenin üretim yılı, United States Playing Card Company USPC'nin açılımı, tüm hakları saklıdır, üretim yeri Amerika'dır gibi ibareler yer almış oluyor. Seal'da herhangi bir şey yok. Normal bildiğimiz seal. Flap'te herhangi bir şey yok. Kartların tasarımına geçiyor olalım. Kartların özelliğinin parlak olması dedik. Bu ışık parlaması falan değil. Kartların kendi özelliğinden kaynaklanan bir parlama. Ve bu şekilde gözüküyor. Çok şık gerçekten. Standart Bicycle'a yeni bir soluk getirmek istediğinizde ve şu tasarımı eğer çok seviyorsanız ulaşabileceğiniz destelerden bir tanesi. Kartların ön tarafına gelecek olursak da kırmızı kartlar normal standart Bicycle'a göre bir tık daha koyu. Bunu ben size şöyle gösterebilirim. Bu normal bir Rider Back. Burada çok fazla anlaşılmıyor ama ton farkını görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu şekilde ve buradaki yüz kartların tasarımı, daha doğrusu renk paleti bu şekildeyken, standart tasarımken burada destenin temasından kaynaklı daha çok mavi ve koyu renklerin kullanıldığını görüyoruz. Sadece standart Bicycle'da bu tip farkları var. Maçasa gelecek olursak zaten standart maçası oluyor olacak.
Şu şekilde. Desteden eğer yanlış hatırlamıyorsam iki tane klasik Bicycle Joker'i çıkıyordu. Yine şu renklere sahip. Zaten Jokerleri olmadığı için gösteremediğimizi ben neredeyse her deste tanıtım videosunda belirtmeye çalışıyorum. Dolayısıyla şu anda da Jokerlerin ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Destenin Jokerleri bu şekilde. Çok şık dediğim gibi bunun Crimson yani kırmızı olan versiyonu da var. Yeni çıkan Metallux'un farklı farklı renkleri de var. Ama ben Crimson'dan yani kırmızıdan ziyade bu desteği daha çok seviyorum. Standart Bicycle'a çok benzediği için çok fazla konuşacağımız bir şey yok. Dolayısıyla isterseniz destede çıkan kartlardan bahsettiysek bir de diğer özelliklerine değiniyor olalım. Kartların diğer özelliklerini konuşacak olursak hissiyatı Standart Bicycle'la birebir aynı. Zaten Bicycle'la, daha doğrusu Standart Bicycle'la sadece tasarım farkı var. Bu tasarım farkında ne olduğunu konuşmuştuk. Riffle Shuffle'lar, işte Thumb falan oldukça rahat yapılıyor. Bicycle'dan alışkın olduğumuz hissiyat. Onun dışında desteğin ulaşılabilirliği, bu desteği şu an Türkiye'de bulabilirsiniz. Yeni çıkan Metallux'leri, o farklı farklı renkte olanları bulabilir misiniz bilmiyorum. Ama bu desteği Trendyol üzerinde bulabilirsiniz. Ortalama fiyatı 650-700 lira civarında. Pahalı olduğunun farkındayım ama en azından fiyat bilgisi de vermiş olalım. Benim size tavsiyem, ben hem bu desteği aldığımda fiyatı biraz daha uygundu. Hem de koleksiyon yaptığım için farklı farklı desteleri barındırmaya çalışıyorum. Bu desteğe 650-700 lira vereceğinize işte 500 liraya veya bulabilirseniz 450 liraya bir Bicycle Guardians, bir Bicycle Archangels, bir Bicycle Dragonback, bir Bicycle Botanica, bunlar en çok bilinen Bicycle desteler zaten. Alırsanız sizin için daha güzel olacak. Çünkü hem farklı bir tasarım görmüş olacaksınız hem de bir tık makul bir fiyata deste almış olacaksınız. Durum bu şekilde. Kartlarla ilgili her şeyden bahsettik. Zaten standart Bicycle'dan birkaç ufak şey hariç çok bir farkı yok. Dolayısıyla kartların tasarımından bahsettik. Jokerleri konuştuk. Kartları Türkiye'de ulaşabileceğinizden bahsettik. Kartların hissiyatının standart Bicycle'la birebir aynı olduğunu söyledik. Yeni isminden bahsettik. Mutlaka eksikler olmuştur ama kısacası aklıma geldiği kadarıyla Bicycle Foilback Cobalt'ı her yönüyle incelemiş olduk. Umarım bu video faydalı olmuştur. Deste hakkında size fikir verebilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.